Ne yapıyorsunuz? Bebek uyandıysa bana bakma. <laughs> Uyansa ev bu kadar sessiz olur muydu? Ne konuşuyordunuz? Hiç. Çay koydum. Benimki uyanana kadar hadi gelin oturun benimle. Abla! Hadi yalnız bırakmayın beni. Ne olur. Hadi. Şu sessizliği o kadar özlüyorum ki. Evde yalnız başıma bebekle çıldırıyorum. Çok ağlıyor. Bebek ağlar. Cık, yok bu stresli. Annesine çekmiş. <laughs> Depresyonuyla doğdu garibim. Lütfen o günü hatırlamak bile istemiyorum. Ama unutamıyorum da tabi. Hangi günü? Bebek biraz erken geldi de. Neredeyse sokak ortasında doğuruyordum. Dikkat et. Hasta muamelesi yapma kız anne. Hasta değil hamile. Canay bir sus lütfen. Seni de göreceğiz inşallah. Allah onu alacak kocaya sabır versin. <laughs> Şuradan taksiye binelim. Yok yok şöyle kestirmeden ineriz. Yürüyelim biraz. Olur. Yürüyelim tabii yükümüz hafif. Aman. Söylenme ver bana yarısını. <laughs> Şaka ver. yaptım anneciğim valla ağır değil. Sen ablamı kolla. Namusuma iki paralık ettin gel buraya. Siddet! Ini tak. Ela bra. Ya.

Adam kızını öldürdü düşünebiliyor musun? Şişinin göbeğinde gözümüzün önünde gözünü kırpmadan öldürdü. Şişlere sefaklık ve gündüz bir cinayet işlendi sayın seyirciler. Kızını gözünü kırpmadan öldüren baba <laughs> kadar, kameralara namusunu temizledim. Pişman değilim diye konuştu. Aç bakalım şunu siz. Baba, Aç. Kameralara, namusunu temizledim. <laughs> Şimdi de olsa aynı şeyi yapmaya devam ediyor. Oh, iyi etmiş. <laughs> Ellerine sağlık. <laughs> sağlık. Duydun mu kız? Bana karşı gelirsen seninle sonun aynı olur. O olayı ben de hatırlıyorum. Yani televizyondan. Nöbet zamanı. Senin annenin aran nasıl? İyi, çok iyi babanla abilerinle onlarla da ha. anlaşıyorsunuz yani. Anlaşıyoruz. İyi ben yatıyorum. Ben de bir tuvalete gideyim geliyorum. Tam rahatlık versin. Alo. Halil. Canım. Uyandırmadım değil mi? Ararsın diye bekledim zaten. Yatmalarını bekledim. İyi yapmışsın. E, ee, iyi o zaman. Allah rahatlık versin. Aa, dur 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 kapatma. Seni çok seviyorum Menekşe. Biliyorsun değil mi? Hı hı. Ben de seni çok seviyorum. Halil korkuyorum duyacaklar. Kapat hadi yatacağım. Aa 10 kelime daha. 1 2 3 Hadi kapat. <laughs> Bunun burada bir sevgilisi var Kemal. Vallahi başımız derde girecek. Hayır olsun da belli ki ailesinin haberi yok. Bir an önce abisi gelip alsa bari. Bir an önce. Of, telaş etme sen de belli edeceksin. Günaydın. Ay. Günaydın. Günaydın. Yardım edeyim ben de. Yardım edecek bir şey yok kızım. Ama köşeden ekmek alabilirsin. Alırım. Bir tane yeter. Tamam. Niye yolladın kızı? Ya gelmezse? Aman Filiz sen de ha. Üf, babası başımıza dert olur diye söylüyorum. Günaydın Zeynep. Günaydın. Ben de uyandıracağım diye korkuyordum. Çoktandır kalkmış bir halim var senin. Ee, çalışıyoruz kızım. Oo, bugün bir çorbanı içmeye gelir mi artık? Buyur beklerim. Ha, Mithat'a yerimi söyleme ha. Olur canım. Ben de çıktım evden. Mithat ile buluşmaya gidiyorum savcılıkta. Hmm, tamam canım. Kolay gelsin. Sağ ol. Menekşe'ye selam söyle. Hmm, söylerim. Zeynep, dükkanın açılma saatini nasıl bekleyeceğim bilmiyorum. Ya yakınımda olduğunu bile bile özlüyorum. Ne güzel. Tamam canım ben seni sonra ararım. Tamam görüşürüz. Seni gördüm aydınlandı gerçekten gibi. Ekmek almaya çıkmıştım. Öyle mi? E gel beraber kahvaltı edelim. Yok beklerler. Hadi sonra görüşürüz. Menekşe, bir bahane bul gel lütfen. Tamam. yanına gidiyor. Yusuf da onlara uydu belli. Bak sesi çıkmıyor açmıyor. Gidip ben duracağım önlerinde. Ben de geliyorum. Yusuf. Yusuf dur inşallah. Alo. Alo anne. Neredesin be oğlum? Ne oldu? Neneme bir şey mi oldu yoksa? Yok yok. Beni şey buldular Yusuf. Ne? <laughs> ver bana ver. <laughs> Alo Yusuf. Nene. Balcılar aradı. Menekşe onlardaymış. Baban çıktı telefonu. Kadirlere de haber ver. Kadir, gel de bir yerde oturup konuşalım. Yemezler. Uyumu o hadi herife. Gel diyorum. Gel, kardeş kardeşe konuşalım. Ha, bırak numarayı. Beni oyalayıp önce bulacağım Menekşe'yi, değil mi? Uyanık. Adres var mı yine? Yarım yamalak duyduk ama inşallah doğrudur. İsmet abi bizim gitmemiz lazım. Geçin. Ya İsmet abi. Geçin dedim. Bütün gece ayaktaydım. Yorgunum. Bebeler gibi sızlanıp da kafa ütülemeyin. Yaptık işimizi. Bırak gidelim artık. Daha ne tutuyorsun? Geçin oturun. <laughs> Meselemizi biliyorsun. Kızı bir an önce almamız lazım. Çok acil. Bu da acil. Patron sizi görmek istiyor. Gelene kadar bekleyeceksiniz. Ne zaman gelir? Bilemem. Yok Kadir yok. He. Hadi kalk yürü. Vakit kaybetmeyelim Hadi. burada. Yürü. Ya dur sen de Mustafa. Bir duş falan alalım önce. İnsan içine çıkacak halimiz yok. Ulan giyecek temiz şey de yok iyi mi? Çantalar Aysel'de kaldı. Ben size veririm bir şeyler. Avlular da dolapta. Hadi saatler olsun. Önce ben giriyorum. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.